Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve Sor T V diyor ki ya yeter diyor, normal maç atıyoruz artık, ranked girelim. Gene benim eve atladık hayatım. Şimdi burada benim rotasyonum var, videoyu izlemişsindir. Şimdi buradan geleceğiz, buradan aşağıda sen şimdi hemen loot'unu yapıyorsun, buradan büyük buzulu basıyoruz.
Ben hala gökyüzünde.
Gökyüzü. Tamam al bakalım gökyüzünü.
Gelen yok.
Gel hani buraya kimse gelmiyor hayatım zaten. on bin maçta bir. Şunu aldık. Şunu al. Sana silah attım. Buradan Legendary sandık çıkması <laughs> lazım kardeşim. Geçen bölüm çıkaramadım. Buradan iki tane üst üste çıkarttığım oldu valla. Şimdi şunu aldık. dört. Buradan büyük buzul. Şimdi kardeşlerim kesinlikle madalyonu almayın.
Burada bu çok kötü bir silah ya.
Valla bak bu sezon işine neden madalyon oldu. Yani direkt ifşasınız çünkü e-sporcular direkt sizi kovalıyor. O yüzden şimdi biz farklı bir taktik yapıp boss'u arkalayanı arkalayacağız. Full safe oynayacağız. Tamam. Hadi ben hızlı bir loot yapıyorum. Sen de hemen hızlı loot'unu yap. Nasılsın, iyisin John Wick abi?
İyiyim. Nasıl? Beğendin değil mi kostümümü?
Evet evet evet. Herkes demiş ya utanmasın Dilara ablamız. Allah aşkına o bizim ablamız, yengemizdir, bacımızdır demiş. Niye utanıyor demiş ya, konuşsun sesi bence çok güzel falan demişler.
<chuckles>
O yüzden sen şey ettirttir onu.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Ocak ayı bizim ayımız olacak. Yılbaşı yani iki bin yirmi dörtten önce. Allah'ıma şükürler olsun kardeşlerim. Ee, iftarımız açıldı. O G sezonu mevcut sezondayken yayınlarımız güzel izlendi. Twitch'te rekor kırdık. Tarihi rekorumuzu kırdık. Teşekkür ediyorum herkese. O yüzden Ocak ayında güzel seriler yapacağım. O yüzden bizi izleyin abi. İşte Rust isteyen var. Roleplay isteyen var. Bunlar gelecek mi bilmiyorum ama ben size onları söyleyeceğim zaten. Gel abicim şöyle. Vlog da yapmayı düşünüyorum. Artık vlogları e, çok isteyenler var. Vlogları da ikinci kanala yapacağım kardeşlerim. Bilginiz olsun. Fatih Üstün kanalına. Hmm, şimdi onu oradan aldık.
Bayağıdır vlog yapmıyoruz.
Bayağıdır vlog yapmadık biliyorsun ki. Hayatım buraya gelemez. Hayatım buraya gelemez. Çabuk gel. Ne yapıyorduk bunlara?
Geldim.
Seri yap bakayım, ne yapıyorduk?
Bir dakika.
Evet öğrenecek. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı Sort T V'nin yılı olacak. Bitti. Aferin. Şimdi bunları hep hızlı yapacaksın. Gel.
<chuckles>
Büyük pusul. Let's go boys.
Ka- Müziği kapatsana.
Kapalı. Kapalı değil mi?
Yok.
Bak direkt basacağız. Hayatım artık taktik bu. Direkt madalyonu atlamıyorum. Bu benim rotasyonum. Bu yeni ro- in. Bu benim yeni rotasyonum. Belki de kimse yok burada, bilmiyorum. Gel hediye paketi. Sana yılbaşı hediyesi aldım hayatım. Buyur gel.
Bakayım.
Al sen dışarıda kaldın. Bunu al. Bunu al. Bu senin main.
Var bende. Var var bende.
Var mı? Tamam bende var. Oo yok ettik o zaman gel.
Hı hı.
Boss ne yapıyor lan? Zikir mi çekiyor bu? Gel bakayım.
<chuckles> Nerede?
Al bunu. Şunu bas istersen hemen çıksın nereden. Kanka e, bunu geri alacağım ben. Sende var mı zaten? Al sana roket attım alt tane. Direkt boss'a girebiliriz. Ben adam görmedim bu arada. Adam duymadım.
Nerede? Ne yapıyorsun hayatım? Kim, at Kim atıyor bunu?
Ben atmadım. Ben atmadım. Adam atıyor.
Aa, adam var.
Adam atıyor.
Çık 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 gördüm.
Gel gel.
Kafama çarptı. Şunu basıp içinden geçtim onun. Hayatım boss'a girme. Kaç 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 kaç. Ne oldu lan? Arap. Gel buraya.
Aa, bana vuruyor.
Arap abi. Selamünaleyküm. Hayatım seni o vuran var ya o hırto. Arkaladım onu, kafasına sıktım.
Evet. Dur bekle, şey cam basacağım.
Tamam can bas. Arkadaşı var bunun. Yanındayım, merak etme. Yanındayım. Başka bir takım daha mı var? Başka takım da alıyor değil mi?
Evet.
Sen neredesin?
Bir tek saklanıyorum.
Tamam boss'u şimdi saldım. Boss'un yarı canını indirdim.
Neredesin?
Bir adam da var. Yanındayım yanındayım. Hayatım arkaya gel. Arkandayım. Arkanı dön. Bak buradayım.
Bu ne biçim boss be?
Bunun kankası gelecek abi. Biliyorum. Allah içeri gir. İçeri gir içeri gir içeri gir. Başka biri attı gene.
Öl.
At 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 at. Başka adam attı daha demin biliyor musun gene bundan. Ne yapacağız?
Adam.
Gördüm. Az sabret. Adam dibimde. Nerede bu?
Bilmiyorum.
Boss'a dalıyorum. Boss öldü. Tamam dur bekle.
Aa, bana de öldüm ya.
Öldü. Full dead. Ne oldu lan? Hayatım rahat ol. Burası bende. Bana güveniyor musun? Güvenmiyorsun. Tamam. <laughs>
<chuckles>
Çak. Burası bizde abicim. Ben bu boss'u verirsem.
Ya bir de nasıl biliyor musun böyle N P C'ler sıkıyor ya, kimin gerçek olup olmadığını ben çözemiyorum.
Hı.
Her yerden ateş geliyor.
Evet evet evet. İşte o yüzden o yüzden ne yapıyorlar? Artık meta.
Ay N P C'ler de yüzlük bot yani. Bir şey gibi sıkıyorlar. Gerçek oyuncu gibiler.
Kankam şimdi sakin ol sen. Benim şimdi canlı olacak ya. Ben şimdi ilk ne yapıyorum biliyor musun? Direkt seni kaldırıyorum. Fixing. Sonra direkt aşağı iniyoruz. Sen hiç loot yapma. Aşağıdan seni ben fixleyeceğim. Aferin hayatım.
Madalyonu bırak istersen.
Ya bak yavaş yavaş oyuna alışıyorsun biliyor musun? Elin hızlanması lazım işte. O eli hızlandıracağız. Yusuf ilk gelmişti hayatım son hiç unutmam. Tamam mı? Noob'un tekiydi. Yanımda oynuyor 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 benden daha iyi oyuncu oldu. Sen benden daha iyi oyuncu olacaksın.
<chuckles>
Bak bu sözümü not edin. iki bin yirmi dört senin yılın olacak. Gel hayatım. Direkt aşağı gel tamam.
Geliyorum.
Direkt buraya geliyorsun. Gel buraya, otomattan sana şey aldım.
Bak buraya medkitler attım. Sen bütün... Biri geliyor. Hayatım acil aşağı gel. Şu medkitleri al koş. Medkitleri al koş. Biri geliyor.
Silahım yok.
Kase atmaya geliyor. Dur bir dakika. Neredeydi bu yer ya? Buraya gel. Adam geldi. Hayatım buraya koş. Hayatım buraya koş.
Koş.
Seri koş. Koş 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 koş.
Nereden gittin oraya?
Gel gel buradayım buradayım buradayım. Buradayım. Hayatım. Neyse var. Ah be hayatım be. Dur. Bana gel. İçeri gir. Gir kapat. Aferin sana. Alan gelsin. Sıkıntı yok, şeyimiz var. Onunla gideceğiz. Gel içeri. Medkitleri almış mıydın?
Aldım.
Sen adamsın. Sen adamsın. Ben buraları full kapattım şimdi. Tamam. Gideceğiz, merak etme. Şundan kaçacağız. Sonra oradan arabaya bineceğiz.
Tamam.
Medkit basarsın. Legendary sandığı al. Aferin. Al buradan ne istiyorsan. Bak gel. Geliyorlar. Geliyorlar, unutma. Ben buraya şey açacağım. Zaten metaller. Aldın mı sen bütün setini şimdi?
Hayır. Şey, silahım yok.
Al yerden. Bak onları al. Ha onları al.
Aa, şey büyük silahım yok.
Gel. Tabii şey olmaz, alacağız ondan. Sen benimle gel.
Bunu alır mısın? Neyse alma.
Gidiyorum. Bin. Gel şimdi. Medkit'i bas şimdi burada, tamam. Medkit'i bas. Bana da medkit at. Bana medkit at. Lan burada araba olurdu. Niye araba yok? Hayatım dur. Şöyle yapacağız. Koşacağız. Abi burada araba olurdu. Şansımıza tüküreyim. üç araba çıkıyordu buradan. Neyse medkit var Allah'tan. Gel. Direkt koş. Boş slotun var mı? Al şundan. Basıp gel, araba var. Bas bir tane. Şimdi bana bin. Hatta şu arabaya binelim hayatım. Benzini yok. İn. İn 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 in. Bin. Let's go. <laughs> Bu iş böyle yapılır evlat.
Aşırı pratikti şu an ne yapacağımı şaşırdım.
Nasıldık?
Çok iyi çıkarttın.
Hemen burayı lootlayalım. Hayatım gel. Hemen burayı. Aferin bak, artık hızıma yetişiyorsun. Benim hızıma yetişen adam işi bitirir. <laughs> Helal. Boyun böyle. Arkadan madalyon geliyor. Gideceğiz şimdi, tamam. Hazırlan. Hazır mısın hatta şimdi gidelim. Gel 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 gel. Benle gel, benle gel, benle gel. Gel. Bin. Arkamızdalar.
No problem. Bak hem içeriye aldık, hem içeriye aldık, hem adamlardan kaçtık.
Çok heyecanlandım.
İyi oldu.
Nasıl bu kadar hızlısın? <chuckles>
Ne bileyim ben. Benden hızlı mezarda hayatım. <gasps> Buramam. Adamlar gelecek aslında ama olsun. Aşırı medkitlen şey çıkıyor hayatım bundan. Sen bana bırak, bana bırak. Ben açabiliyorum. Ha. Buraya gelecekler. Fightlayalım be hayatım.
Tamam.
Alırız. Kim lan onlar? Haksız mıyım? Sen Fadıl'la gayiyiz lan biz. Gel hayatım, alacağız.
Tamam.
Sakin kal. Buraya gelecekler zaten. Zula'yı açtığımızı gördüler. Şuradan geliyorlar. Unutma.
Tamam.
Gördüm artık senin hesap da yükseldi.
Ha, gördüm.
<laughs> Dur dur sakin ol.
Bu balık e, balık tutuyor bu.
Buraya gel, sakın sıkma. E vuralım. A W P var mı?
Var.
Ana. Nereden yedim ben? Geri gel. Hayatım geri gel.
İyi bir
Şu Zula'yı alıp gideceğiz. Gel buraya. İçeri gir. Çabuk gir. Ha. Hadi gel ya hadi.
Niye bu kadar heyecanlı bu?
Ranked ya. Hayatım elmas Elois. Tamam tamam fightlıyorlar fightlıyorlar. Hadi oğlum. Hayatım medkit. Al şunu. Seri bas. Küçük zırhı bas, sonra ellilik bas. Bak kaç ellilik çıktı? İki ellilik tamam. Ben de basıyorum. Çok iyiyiz kanka. Al sana sarı. Sarı. Ben Scar oynayacağım. Sana ısmarladım onu. Hayatım yürü gel. Kase atabiliriz, çabuk gel. Şeyi düştü, madalyonu düştü. Hadi burada bir yerdeler. Ya böyle iki takım birbirine.
Tamam.
Gel benimle. Eğer bunları alırsak var ya win alırız, ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi bak. Ee, buradan koşu halinde bunları yakalayacağız. Sabit durmamanı öğreniyorum. Hep zıplaya zıplaya demiştim. Hep zıplaya zıplaya demiştim.
Ha, bakayım etrafa.
Gördüm. Canı bir. Hayatım giriyorum ben.
Hani öldü. Ha.
Koş.
Görürsem vururum. Nerede?
Güzel loot aldım. Hayatım buradalar. Yedi.
Gördüm. Bir can.
Öldü.
Helal.
Tek kişiymiş bu. Hayatım madalyon al.
Evet.
Madalyon al. Aferin sana, ne güzel geldin be. Sen ne yaptın öyle? Şşş. Sen ne yapıyorsun? Bana bak.
Ama ben de madalya almayacaktım.
Bana bak, bir daha aşık oldum ha.
<chuckles>
Hadi bakalım. Madalyon alacağız hayatım, yapacak bir şey yok. Son yerdeyiz zaten, alsak ne olur? Direkt kurulma metası. Bu adam tek gelmiş. Bu adam challenge yapıyor herhalde. dokuz. Abi şunu bıraktım. Ee, elli falan var. Hayatım burada daha bir şeyler olabilir.
A W P kesin almamız lazım. Tamam. Son meta.
Bende var bir tane.
Ee, ben A R almayacağım. A W P devam edeceğim. Hayatım gidiyoruz. Hazır mısın? Dur gel. Çok iyi. Şimdi kurulma metası yapacağız hayatım, tamam mı? Şu an kurulacağız.
Hı hı.
Yap. Hiçbir şey yapmayacağız. Gel benimle. Arkadaşlar var ya, yengeniz alıştı bu işe.
Aşırı heyecanlandım niyeyse.
Sen şeycisin ya. Hayatım oraya gitme, ganimet gölü orada içimizden geçerler. Soldan gidelim. Gel dağlara çıkalım. Sende A W P var mı? Sen süpersin. Sen efsane bir detaysın, bunu sakın unutma, tamam. Bir dakika bir dakika.
Baksana boyu kadar arka.
Riff var orada. O ne lan? Arkadaşlar o neydi lan? Bir şey geldi gitti. Ha, sola mı açıldı? Direkt dağlara çıkıyoruz gel.
Ya.
Direkt dağlara. Tren gidiyor. Gel. Bak şurayı da açmamışım, hem birlikte açarız.
Yukarıda adam var.
Uf, kardeşlerim ne yaptı? Yok o bize gelen adamdı büyük ihtimalle. Çek edelim. Bak şu an bu saatten sonra senden ne istiyorum biliyor musun? Sabit durmamanı istiyorum. Sabit durma. Buradan hep geçmişler. Gel gel. Oraya geçeceğiz. Şurayı bir açalım gelelim ya. Rast geldi aklıma.
Ne kadar güzel ortam baksana.
Başı duman pare pare.
<chuckles>
Dararararın.
Senin niye hiçbir şeyin yok?
Yol ver dağlar. Orada bulamadım ben ya. Sende kaç kit var? Kitin yok, güzel. Bize kitle. Aslında var ya şurayı lootlarız biliyor musun? Dur şurayı bir açayım da. Haritada açılmamış.
Etrafa bakıyorum şöyle.
Burada adam varsa var ya. Gel hadi. Oğlum burada ne olmuş lan? İyi ki bu adamı rushladık ya. Aa trambolin çıktı. Çok güzel.
Adam rast evi yapmış.
Gel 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 gel. Zafer zirvesi. İsme bak dağın. Hayatım bu arada şurayı bir A W P'le çek eder misin? Boşsa bak gidelim. Hmm, yoklanmış. Peki yok mu bu trambolinin buraya base yapıp burada beklememiz? Gel benimle. Zafer zirvesi. Hey gidi Fortnite evreni. Kaç sezon gördüm. Kaç sezon yaşadım seninle. Ve gün gelecekti de evlenip karımla birlikte Chapter beş semalarına mı bakacaktık biz. Hey gidi hey. Hayatım kendine şimdi ev yapmanı istiyorum hemen. Hayatım burası ranked.
Yapacağım bir dakika.
Kardeşlerim ben gece biraz ranked oynadım. Elmas ikiye düşmüşüm. <laughs> Şimdi onu bir elmas üç yapacağız. Tamam burada bekleyeceğiz. Hayatım şimdi sana çok büyük bir anı anlatacağım. Sen John Wick amcanın o zıplayıp zemin açacaksın şimdi. Zıpla zemine bas. Zıpla zemine bas. Zemin. Kare olan. Zıpla zemine bas.
Kare, kare ha şu.
Evet, zıplayıp bas. Zıpla bas.
Yaptın.
Neyse sen hayatım havaya yaptın. Yere yapacağım. Bak zıpla ben yapayım. Zıpla.
Bir dakika.
Heh. Zıpla buraya yap.
Tamam anladım bir dakika.
<laughs> Ne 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 ne.
Odunum bitti.
Tam zıpla. Nasıl tam metalim var. Tamam sen zıpla yapıyorum. Zıpla. Tamam. Bir daha zıpla. Tamam.
Biri geldi.
Nasıl? Nasıl biri geldi?
O ses ne? Ha, şeyin sesiymiş.
Yok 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 tamam. Hayatım yanıma gelsen. Yanıma gel. Bundan yıllar yıllar önceydi. Mutlu mahallede yaşayan bir John Wick amca vardı.
Aha. Yok şimdi. Ha, gördüm iki kişiler.
A W P dene.
Evet A P.
Eğer bunlardan birini vurursan trambolin atar gider vururuz alayını. Ha onlar da burayı istiyor. Hayatım şu an haritanın en iyi yerinde biz varız.
Tamam.
Bak circle'ı gördün mü? Trambolinimiz de var.
Evet gördüm gördüm.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Öyle durma. Bak bak işte bak. En büyük hata işte. Böyle duracaksın.
Ama aşağı bakıyorum.
Hayatım eğil. Sen beş dakika boyunca aynı yere bakıyorsun. Direkt kafayı yiyorsun işte bu yüzden.
Nereye gitti onlar?
Ondan aşağı tarafa gitti. Sen mutlu mahallede yaşayan John Wick amcanın oğlusun. Asıl John Wick sensin dostum. Hayatım John Wick'in kostümü yoktu normalde. Herkes John Wick amca vardı ya benim ölüm meleğim main kostüm. Herkes ona John Wick diyordu. Biri geldi.
He evet evet.
Dur.
Geldi burada.
Nasıl burada?
Ben, ben de duyuyorum arkada ses.
O benim. Ulan vallahi ben de bir şey duydum ha. Biz var ya yaşlanmışız. Kardeşlerim bu arada oyunun en iyi yerinde biz varız. Ben size söyleyeyim. Trambolin artı en büyük zirve. Bak farkındaysan o düşmanlar da hayata buraya gelmek istiyordu.
Hı hı hı. hı.
Adam biliyor stratejiyi. Bekleyeceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Şu an çok heyecanlıyım dur.
Sen rahat ol hayatım, ben yanındayım ya. Aa. Hayatım madalyoncular geliyor. Bilgin olsun. Kardeşlerim çok iyi yerdeyiz bu arada. Altta bir var. Gördüm alttakini.
Bizde de madalyon var.
Hayatım sendeki dört x mi A W P?
Değil.
Ah işte benimki de öyle değilmiş. Dur o çok sıkıntı oldu işte.
Ha bu hı.
Aşağıda adamı gördüm. Çok kafa göstermeden böyle eğilip eğilip. Ha sağ taraf. Hayatım bir şey diyeyim mi? Beni dinle.
Aha oraya bak.
Trambolin atıyoruz. Şuraya gidiyoruz. Çabuk. Herkesten önce bizim gitmemiz lazım. Trambolin at gel. Herkesten önce gidersek bu iş bizim. Orada da bir trambolin var. Orada da bir trambolin var. Gel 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 gel. Hatta biz nereye evi kuralım biliyor musun?
Bence direkt oraya çıkalım.
Şurası şurası şurası. Tepelik hayatım. Tepelik her zaman karlıdır. High ground.
Nereye içi gösterdin?
Burayı burası. Bak buradayım. Ha, gel. Gel. Şimdi şu tepemizden adam gelebilir. O yüzden şurayı iki kat kapatalım. Tamam.
Yukarısı boştu. Biz oradaydık zaten.
O da yukarısı boşta. Hayatım zaten alan burada. Anladın mı?
Hı.
Alan aşağı gidecek, biz buradan... Wow! Yedim. Adamı gördüm önümde. G B.
Geliyorlar. Hayatım bize geliyor. Sakin kal. Öldü.
Helal.
Onu da vuracağım. O da öldü.
Helal.
Uf. Çok be.
Ne yaptın?
Hayatımın en iyi... Hayatım burada kalmanı istiyorum. Loot'u toplayıp geleceğim.
Tamam.
Vantuzum var, gelirim. Arkadaşlar bu gelmiş geçmiş en iyi sahnem olabilir. Şu an A W P'yi salıyorum. Bunu oynamak zorundayım. Ya da salmıyorum. Ben profesyonel e-sporcuyum.
Biri bana sıktı. Bak şuradalar galiba.
Kapat kendini. Sakın kafa gösterme. Sakın kafa gösterme.
Sıkıyor.
Bekle. Kal öyle kal.
Ömer bak aşağıdan sıkıyor.
Tamam tamam bakma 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 bakma. Sakın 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 sakın. Şimdi iki takım birbirine girecek, tamam öyle dalacağız.
Hı hı.
Diğer takım nerede? Bekle. Mat çaldım geldim. Bırak.
Aa, sağa sıkıyor, sağa sıkıyor.
Tamam tamam tamam. Hayatım A W P metası olduğu için kafanı sak. Biri geldi. Altımızda lan. Tam altımızda, unutma. Solo bir oyuncu.
Hı hı.
Oraya kuruldu. A W P yememeye çalış, tamam bak. Hayatım aşırı iyi yedi. Aşırı iyi yedi. Çalış şuna.
Ne oldu ya? Gördüm, elli altı.
Canı bir. Hayatım rushla. Hayatım rushla. Makinalın yok mu? Hele öldü. Aa, başkası vurdu. Dur kapat kendini. Ya çaldı kilimizi. Olsun olsun. Hayatım üst taraf bizde. Gel gel, alan bizde, alan bizde. Hayatım benim medkit bulamazsam öleceğim ya. Benle gel.
Önümüzde.
Sakin kal.
Oyala vuracağım onu.
Bakma hayatım, sabit durma. Bir daha geldi.
İki kişiler.
Öldüm. Allah kahretmesin. Hayatım gel beni kaldır. Gel beni kaldır. Kır şurayı. Şurayı kır, beni kaldır. Kaldır. Ha kır burayı. Önümü kır. Kır hayatım. Hayatım kır diyorum.
Arkamda ama ya arkamda.
Tamam olsun. İkinci olduk. Güzel oyundu. Güzel oyundu olsun. Sen var ya. Bu da PlayStation oyuncusuymuş. Bu ilk yapmayı bilsen var ya. Bizi kimse tutamayacak biliyor musun? Kimse tutamayacak bizi. Güzel maçtı kardeşlerim. Valla efsane maç olduğunu düşünüyorum bu arada. Cidden efsane bir maçtı. Sen de güzel oynadın bence. Tebrik ediyorum. Birincilik hakkımızdı. Çok güzel A W P vuruşu attım.
Cidden o neydi?
Yani oynardık, oynayamadık. Keşke ikisi de alsaydı. Güzel pozisyon aldık. Alsın. Yapacak bir şey yok. Güzel maçtı arkadaşlar.
Niye gülüyorsun?
Olsun ya, kaybetmek de var, ne olacak? Hep birinci olacağız diye bir şey yok ya.
Doğru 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 doğru. En azından puanımızı aldık ya. Sıkıntı yok kardeşlerim. Güzel maç oldu. Beğenilerinizi bekliyoruz. Hakikaten güzel ama yengeniz daha da alışacak. Sana bir gün boyunca bu build öğreteceğim günlük bin liraya karşılığında.
<chuckles> Nasıl diye?
Sizleri seviyoruz kardeşlerim. Şöyle hemen hediyemizi de açalım. Bakalım hediyemizden ne çıkmış. Alsın canım. Puanımızı aldık sonuçta. Ranked'da ikinci olmak güzel kızım. Güzel puan al. Sen ne oldun? Gümüş bir. O da iyi. <laughs> Kardeşlerim diğer bölümde görüşeceğiz.
A, gümüş olmuşum.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.